Evet efendim, herkese selamlar. Şimdi bugün biliyorsunuz bol oyunlu bir gün olacak. Çok oyun yükleyeceğiz demiştim. Şimdi bu arada bir seri oyuna da başladım. Ben onu da söyleyeyim izleyenler için. Bir seri oyunu gelecek yakında, sizlerle beraber olacak. Şimdi biz bugün bir de Game Pass oyunu atalım dedik araya. Bir de Game Pass oyunu oynayalım dedik. Şimdi burada aslında Game Pass oyununu oynarken ufak bir trick göstereceğim. Sadece onun için aslında bu oyuna giriyorum. Onun dışında başka da bir şeyi yok bu oyunun. 3 Epic, 2 Amazon'dan yaptık. Bir tane Game Pass'ten yapacağız. Bir tane de Steam'den bir oyunu oynanımını göstereceğim. O kadar efendim, bu hafta işte elimizden geleni yaptık. İşte elimizden. Siz de eğer azıcık azıcık şey yaparsanız, sevdiyseniz abone olursanız çok sevinirim efendim. Evet. Bu arada bir saat sonra benim doğum günüm. Onda böyle kalp kalp kalp. Şimdi Game Pass'te bu hafta değil aslında birkaç gündür var. Starbound var. Tamam mı? Starbound güzel bir oyun. Şimdi ben bununla ilgili ayrıntıları görüntüleyeceğim. Şimdi bu oyun bir uzay gemisi ile sizi bazı dünyalara gidip çözdüğünüz bir oyun. Fakat oyun Game Pass'te şu an bedava. Oyunun Türkçesi de var. Oyunun Türkçesi de Steam'de. Ben şimdi bunu anlatacağım size. Bu taktiği anlatacağım. Atölyede dedim, oraya atölye yazdım. Özür dilerim. Kütüphane değil, toplulukta. Atölyede Starbound, bakın burada. Starbound'da atölyenin içindeyken buraya atölye dediğinizde, şuraya da Türkçe dediğinizde göz gibi iki tane Türkçe yama çıkıyor. Bu lokalizasyon en iyisi şu gördüğünüz. Şimdi ulan Sebo, biz bunu nasıl indireceğiz? Biz bunu Game Pass'e nasıl atacağız diye sorar olduğunuzu görür gibiyim. Görer gibiyim. Şöyle yapıyoruz efendim. Hemen burada giriyoruz Google sekmesine. Diyoruz ki Steam atölyeden mod indirme. Bakın burada çıktı. Burada da çıkan Dit dit. Şeyden şu ilkine ben şimdi bunun linkini buraya bırakacağım size zaten. Bu niye öyle değil? Bunlardan birini de gösteriyorum yani işte. Korsan morsan diyor da biz korsan değil. Heh. Bu. Steamworkshop.download. Ben bunu zaten burada açıklamalara koyacağım. Şimdi buraya geliyoruz. Buradaki, tamam mı? Buna tıklıyoruz. Bunu buradan şöyle paylaş diyoruz. Buradaki gördüğünüz linki tutuyoruz, kopyalıyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Download diyoruz. Gördüğünüz gibi 8 MB'lık yama olarak bunu download ediyor. Bunu download ettiğimizde, tamam mı? Bu dosyayı ne yapıyoruz? Ha, bunun için tabi burada Game Pass'te bir ayar yapmanız gerekiyor. Bunu büyük ihtimalle bütün Game Pass kullananlar yapıyordur. Şu dosyaları görmeniz için bir Game Pass yama yükleme yazın YouTube'a. Orada çıkan videolardan birinden onu çözersiniz eğer yapmadıysanız. Şimdi buradan oyun ayrıntılarını görüntülüyoruz. Zaten oradaymışız. Yönet çıkıyor burada. Bu yönetten dosyaları tıklayıp göz at diyoruz. Oyunun dosyasına gidiyor. Oyunun dosyasında da girdiğinizde content'in içine o çıkan dosyayı, oradaki dosyayı direkt atıyoruz. Attığımız zaman zaten oyunumuz otomatikman oradaki Türkçe olarak geliyor efendim. Hemen oyunumuza da girelim. Ya ben biraz şey anlattım. Ne derler? Geniş anlattım ama çözümü yok bir olay değil. En azından aklınızda olsun. Başka oyun mesela başka yerde Steam Atölyede modu var. Fakat siz de başka yerden indirdiniz. Bunu nasıl yaparım? İşte böyle yaparım. Bu linki de aşağıya bırakacağım. Buradan Türkçe yamasını da indirip oyunun güzel bir Türkçe şeyle bakın oyunu başlat, oyuna katıl seçenekler geliyor. Biz şimdi oyuna başlat diyoruz. Oyunun ufak başlangıçta oynamıştım. Biz baştan yapalım. Bazı türler var burada. Bu türlerin hiçbir etkisi yok. Bazı özellikleri var kendine göre ama yani hikaye. Biz buradan bunlardan hemen işte şu hummanı seçip bir şekil şu kalalı bir abi yapalım. İsmini de Bursa yapmışlar. Biz buna Sebola diyelim. Kolay orta bilmem ne diyoruz. Tanıtım görevini atla diyelim. Tanıtım görevinde ortalık patlıyor. Ortalık patladığı zaman siz aşağı doğru işte uzay geminize binip kaçıyorsunuz. Şimdi uyanacağız. Bizi bir Uyanır mısın dayı? Uyandık, tamam. Gemimiz bir tane dünyanın üzerinde duruyor zaten. Bu dünyaya iniyoruz. Bu dünyanın üstünden bazı şeyler ayarlamaya çalışacağız şimdi. Bizi ışınla Scotty. Şimdi, reboot yaptı. Görevler, envanter, üretim. Bunu aldık zaten ya. Hadi benim sal. Neyle uçuruyordu bizi ya? F miydi? Hemen üretim. Bu da şey kabul ediyoruz. Tamam. Bize şu anda yeni bir görev verdi. Aşağıya ışınla. Hop. Bu dünyaya iniyoruz abi. Bu dünyada tamam, bu dünyada Minecraft mantığı gibi kayaları delip sandıklar bulup bizde şöyle bir alet var. Ondan sonra bazı şeyleri craftlayıp buradan gireyim de o ağaç bizim üstümüze devrilmesin. Ya bu oyun iki boyutlu gibi ama tek boyutlu gibi gözükse de diğer sağ mouse'da da şu diğer ikinci boyutu, yani şuraya bakın, kırabilirsiniz isterseniz. Böyle bir durum var. Buradan bir şeyler bulduk. Bunlar neymiş? Bunları da kıralım. Demir herhalde. İster böyle zeminden zeminden gidersiniz. Buraları kırıp kırıp çıkarsınız. Ama Türkçe bu arada bazı yerler İngilizce, bazı yerler Türkçe. Yani o kadar süper bir Türkçesi yok ama görevlerde en azından Türkçe olduğunu söyleyebilirim. Bazı oyun içi görevleri Türkçe olarak oynayabiliyorsunuz. Ya Terrarium diye bir oyun var. Onun kafasına yakın. Biraz Minecraft kafasına yakın. Amaç işte bu dünyanın üstünde birazcık hayatta kalıp birazcık şey yapıp bu bana saldırıyor büyük. Bu da kılıcınız. Gel de ağzını burnunu kırayım. İndi yarası. İnersen ölürsün. İniyor musun sen de oraya? Yine ölmedin.
Ya, hasatları da toplamak her zaman iyidir. Bu ne? Kaçma, kaçma, kaçma. Eşşoğlu eşşoğlu eşek. Aa, bir de onun altından da çocuklar çıktı. Slime gibi bir şey. Veletler ya. Bunları toplayalım. Burada bazı taktikler var bu oyunla ilgili. Tabi bu oyunu bilenleri zaten manyaktır, oynuyordur. Şeyleri falan kırmamak gerekiyor. Ağaç dallarını. Onları toplamak gerekiyor. Tavşan güzelmiş. Dokunmayacağım tavşan. Git ben belan olmayayım. Gece oluyor. Gece olunca burada da Minecraft'taki gibi yaratıkların bir artması söz konusu. Bir de yemek problem. O yüzden olabildiğince kendimize sığınak bir yer bulup. Bunu da şimdi 2 numarada kırdığımız şeylerden böyle bakın kendimize şu anda bir alan yaptık. Onları da kullanabiliyoruz. Envanterimize alıyoruz. Aynı Minecraft gibi işte. Burayı kırmaya devam edelim. Burası bizim evimizin içi olsun. Kendimize burada bir yapı yaparız. Burası da bir mağaraya açıldı. O ne abi? Yanımda o kadar az ki. Tamam, biz artık savaşmayalım. O canla bizi patso edecekler yoksa. Oh, neyse. Biz amacına uygun bir video çektiğimizi düşünüyorum büyük ihtimalle. Diğer en azından hani diğer oyunlardaki modları nasıl indireceğiniz kafanızda soru işareti olursa da onu da bu şekilde çözmüş olalım efendim. Game Pass'ten Starbound'da şöyle bir bakış attık. Şöyle bir bakış attık. Türkçe nasıl yüklenir ona baktık. Onun dışında bir bakış attık. Kalbimi. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.